Gel Siverek'e, bak bakalım Siverek'teki bir Kürt Zaza'ya leçe diyebiliyor mu? Sallamayın şu TikTok'larda. Kürtlük bir şereftir diyorsunuz. Ve senin şerefin bu TikTok'larda kalkıp sakallı erkeklerin ben hamileyim demesi, Her bijî Kürdistan demesi, akşama kadar trans erkeklerin bu TikTok'ta gezmesi ve üstüne ben Kürdüm demesini şerefinin altında o şerefi ararım. Ama normalde aramıyorum. Çünkü öyle bir şeref varsa ben şeref kavramına inanmıyorum. Anladın mı? İkincisi, senin ataların neyse sen bugün olsun. Daha düne kadar ataların Türklerle birleşip Buweyhi Zaza devletini yıktılar. Kahpece arkadan vurdular. 1514'te Yavuz Sultan Selim İdrisi Bitlisi, gene birleştiniz, kahpece vurdunuz. İlk PKK'yı çıkarttınız. Zaza bölgelerini vurdunuz. Bütün